Selamlar, ben Yavuz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynayacağız tekrardan ve bugün on sekiz bin kupadan yirmi bin kupaya çıkacağız. Laf pek fazla uzatmak istemiyorum. Bugün iki tane mega görev geldi ve şöyle giriyorum. Burada gördüğünüz bu iki görevi yapacağım ve sonrasında ilk önce şu boya savaşı etkinliğindeki yani hediye paketlerimizi açalım. Sonra görevleri bitiririz ve geriye kalanları açarız. Ondan sonrasında da iki bin kupamızı yaparız. Şöyle gördüğünüz gibi altı maçımızı hızlıca yaptık. Çıkış diyelim bakalım. İlk önce bir tane hediyemizi şöyle açıyorum. Süper Ender destansı oldu ve bitti. Bundan rozet verdi bir tane. Şöyle star hediyesinden Süper Ender, Ender ve bakalım gene hediye verdi. Şöyle hediyeye tamam. Bundan destansı yazdı bakalım. iki yüz altın. Bundan Süper Ender ve şöyle bir tane daha açıyorum. Bundan Ender. Diğerindense gene Ender verdi. O zaman hızlıca kupa kasmaya devam edelim. Sıradaki kasacağım karakter Mico olacak. Yani Mico ile de on beş maç atmamız lazım görev yapmak için. O yüzden on beş maçta ne kadar kasabilirsek o kadar kasmış olacağım. Hızlıca maçlarımıza geçelim. üç yüz kupa Mico için son maçımıza geçelim. Şöyle maçımıza başlayalım. Şuradaki yükü kırmak istiyorum ama yani açıkça söyleyeyim, Mico da güzel bir çar değil. Yani bu tarz suikastçı karakterlerin mermilerinin en önemli özelliklerinden biri mermilerin hızlı dolması gerekiyor. Çünkü adı üstüne suikastçı ve yani hızlı bir şekilde yapması gerek işini. Ama Mico'nun atışları yani görüyorsunuz aşırı yavaş doluyor ve yani şunu yapıp bir daha gelmem o kadar uzun sürüyor ki karakteri kesebilirler herhalde. Mesela şuraya Leon gelse bizi kesebilir dedim ve geldi direkt de. Neyse biz birazcık mesafeli olalım. Yani bu yüzden yani onun da götünde kurt var işte, geliyor boş yere. Tamam gelsin. Şöyle de pin atayım da biraz kışkırtmak istiyorum. Yani bizim amacımız sadece böyle kaçarak bir şekilde oynamak. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Şöyle bekleyeceğim. Hala da yedi kişi var. Bizim ilk dörde girmemiz lazım. Şurayı da biraz açayım. Şöyle. Çünkü yani Mico'nun menzili de biraz kısa olduğu için. Kit var bu arada. Şöyle bir sıkışmayalım diye kaçasım var. Şöyle yapıyorum. Kaçacağım birazcık. Tamam. Ondan bizim peşimizde de işte. Şöyle şuraya da bir tane vurmak istiyorum. Şurayı da biraz kırayım. Şöyle şurayı da kırıyorum. Tamam. Orası güzel oldu. O da ölsün. Güzel. Güzel bu arada. Yani kit pek dert değil de görünmez olup gelebilir işte, o da sıkıntı. Leon hala o burada. Şöyle bir tane değilmiş, tamam. Leon'u da kesmişler. Ve sadece kit kaldı. Kit de bizi kessin, hiç uğraşmayacağım. Saldım, al. Al beni.
Al beni. Tamam. Ya boş yere ulti attı ama olsun. Tamam, şöyle çıkış diyelim. Şöyle çıktım, üç yüz on kupa olduk. Bir de çıkışımızı verelim şuradan. Şöyle. Ve yüz otuz yedi kupa geldi buradan da. iki bin beş yüz de X P geldi. O zaman hem görevi yapalım hem de sıradaki karakterimize geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi otuz dokuz maç kazandık ve son maçımıza geçelim. Gördüğünüz gibi bu arada çift hesaplaşmaya giriyorum çünkü burada maçlar çok hızlı geçiyor. Şöyle hızlıca başlasın. Ben direkt duvarın içine gireceğim. Şöyle. Ve gördüğünüz gibi maç hiç uzamadı bile. Direkt bitti. Şöyle kırk maçı yaptık ve artık çıkalım. on tane hediye veriyormuş. İlk önce şunları bir açalım bakalım ne verecek. Tamam. Gene Ender verdi. Tamam. Bundan bakalım ne veriyor. Ender. Bundan Ender. Bakalım başka. Bundan Süper Ender verdi. Tamam, şimdi on tane hediyemize geçelim. Bundan Süper Ender destansıya kadar geldi. Rozet verdi. Bundan Süper Ender'e kadar geldi. Güç puanı verdi. Bundan da Süper Ender'e kadar geldi. Güç puanı verdi. Destansı gizemli efsanevi ve bakalım ne verecek. Şöyle açıyorum. Umarım karakter verir ve Surge'un kostümünü verdi. Güzel, tamam. Devam edelim. Şunları geçiyorum. Şöyle tekrardan gizemli ve efsaneviye geldi tekrardan, çok güzel. Şöyle tekrardan açıyorum bakalım ne verecek. Ve Mico'nun kostümünü verdi. Cidden çok iyi bir kostüm bu arada. Şöyle şimdi seç diyelim buna da. Bakalım bundan ne verecek. Tekrardan destansı verdi. Tamam, gene rozet. Şöyle devam ediyorum. Süper Ender. Tekrardan Süper Ender. Tekrardan bakalım destansı verdi. Şöyle de bir tane daha rozet verdi. Ve bitecek galiba. Evet, bitti. O zaman sıradaki kasacağımız karaktere geçelim. Şöyle geldim, buradan Shade'i kasmak istiyorum yani. Bu haritada en çok işimize yarayabilecek karakterlerden bir şey de olacak. Ve şuradan da uzun kollar aksesuarını almak istiyorum. Şöyle o zaman üç yüz kupa için son maçımıza geçelim. Şöyle başladım. Şunu kıralım ilk önce. Şöyle bir tane daha vur, kır. Yici var yukarıda. Bir tane de sen varmış. Dur şöyle menziline girmeyelim onun. Yukarıdan şöyle gitmek istemedim, aşağıdan ilerleyelim. Ya bu karakter burada gitmiyor. Az önce de zaten ne güzel son dört, dört yüz kupa için son maçımıza geçiyoruz dedim. Anlattım o kadar. Ne güzel ilerliyorduk. Bir tane Frank geldi, bir tane vuruşta kesti bizi zaten. Böyle karaktere de şimdi küfür etmek istemiyorum. Yani canı az geliyor bana. on üç yükte anca on bin canı oluyor. Şuna bir tane vurayım. Sence o mu? Yani sence o mu? Bu anlamadığım şey, bu karakterleri yani oynayan insanlar nasıl yanlarındaki düşmanlara iyi vuramıyor da bana gelince bir anda vurmaya başlıyor. Ben bunu anlayamıyorum. Yani şöyle bir kaçacağım. Hiç Nani ile uğraşmak istemiyorum da şuna da vurabildiğim kadar vurayım. Belki keserim. Şöyle kestim. Tamam, altı kişi var ve bizim en az ikinci olmamız lazım. Şöyle şunu da kesmeye geleceğim. Şöyle bir tane daha vur. Şöyle vur. Vur. Tamam, yüz canı kaldı. Kesersin onu. Hadi. Ne yapıyorum mesela şu anda?
Bak. Bak bak bana gelince aksesuar falan, bot musun sen ya? Yusuf gel bakayım. Şöyle kestim, devam ediyorum. dört kişi kaldı. Şöyle ilerliyorum. Ultim doldu bir yandan. Şuraya bir tane vurayım. Burada değilse de burada zaten. El Primo'ymuş o da. Şöyle nasıl yüz canla kurtuldu o? Şöyle vuruyorum. Şöyle bir tane ultiyle vuruyorum. Aksesuarla da vurduk ve birinci olduk. Şöyle tamam. Çıkış diyelim. Kaç olmuşuz? üç yüz iki olmuşuz. Hemen çıkış diyorum. Ve tam üç yüz iki kupamız şuradan şöyle gelsin. Güzel. beş yüz on yedi oldu. Devam edelim. Kasacağım karakter Leon olacak. Umarım Leon'u da bu videoda bir K yapabiliriz. Şöyle deneyeceğim bakalım. O zaman dokuz yüz kupa Leon için son maçımıza geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi son maçımıza geldik. Yani eğer ilk ikiye girersek son maçımız olacak. Hızlıca maçımıza geçelim. Şöyle başladım. İlk önce şu yükümü kırmam lazım. Şöyle üç vuruşta kırıyoruz zaten. Şöyle aksesuar basayım, yukarıdan mı aşağıdan mı en yakınımızdaki. Yani bu yüzden basıyoruz zaten. Aksesuar en büyük özelliği bu zaten. Tam adam bizi atlamadı. Şöyle gidelim. Herkeste de mecha kostüm var yani. Bu bolluk ne böyle? Bir de şansa bala çıktı da işte. Her yerde Edgar var. Yani hiç sanmıyorum ilk ikiye gireceğimizi. Ancak kasa, kaşa kaşa bir şeyler yapacağız. Şöyle Mortis'te yani <clears throat> bir yandan bir falan var. Yani çok konuşamıyorum, hastayım bu aralar. Şöyle aşağıya doğru gidecektim derken o ne öyle? Bir yanda gelmesin. Şöyle Bibi'ye de sıkalım. Bu İmparator daha çok I M P yani Imp çok fazla geçiyor yani. Galiba bir tane YouTube kanalının adı. Türkiye'de yani Türk birisi. Hala da on kişi var. Yani şöyle bir ilerliyorum ama bir kişi bile ölmez mi sonunda? Tamam. Orada Chester varmış. Bir tane ultimiz de var da bir tane daha Leon var burada. O bize gelmesin. Biz şöyle kaçabiliriz aslında. <coughs> beş kişi kaldı. Güzel. Bizim şuraya gitmemiz lazım aslında. Şöyle o eğer atışlarını harcarsa şöyle yapacaktım da çok fazla vurdu. Tamam, güzel öldü. O değil şu gerçek olan. Tamam, o onlara gitsin. Güzel. Güzel. İlk ikiye kalacağız eğer böyle giderse. Çok güzel de biz şunu da alalım bence. Sonrasında da adamın insafına bırakalım artık. Gelsin bizi kessin. Şöyle kendimizi bıraktık ve tam galiba olması lazım.
Tam dokuz yüz olduk. Geriye kalan yüz kupayı da hızlıca kasalım o zaman. Şuraya geç. Hiçbir şey anlatmayacağım. onunculuğu sinirlenmiyorum şu anda. Şöyle bir çıkış diyorum. yetmiş üç kupa. Bakın siz de en son kaç kupaya? dokuz yüze geçtik. dokuz yüzden sonra şöyle aşağıya kadar kaydırıyorum. İlk kırk dakikayı gösteriyor. Ve ilk kırk yedi dakikada ben altmış yedideyim bakın. Ama ben şaka yapmıyorum. Yaklaşık üç saattir kasıyorum bunu. Yani ben en son şurada görüyorsunuz bak on üç, on üç saat elli dakika. Ben onu en son on altı dakikadaydı. on altı saatteydi. Ya ben orada başladım. iki, iki saat on dakika hatta. Yani iki saate sadece kırk kupa kasabiliyorum. Yani olmayacak. Bu böyle gitmeyecek. O yüzden modu değiştireceğim. Duello'da da kasamam ben bunu. Yani mecbur ne yapacağımı bilmiyorum. Hatta yani belki gelmiştir kaç maç yaptım. yüz kırk maç yapmışım zaten. Ben en son <clears throat> sesim bile değişti artık. Ya bu gidişatla zaten ünvanı da açacağım. Deneyeceğim. Yani eğer olmazsa şimdiden yani kasılmazsa biraz daha en fazla yirmi dakika daha denerim. Olmazsa olmaz. Hatta size bir maç atayım. Ama ilk önce ben yani açıkça söyleyeyim, eğer bunu böyle dokuz seviye yapıp ben bunu almazsam ya kasamayacağım. Hiç kusuruma bakmayın yani. Öyle ben biraz hızlı sinirlendiğim için de iki saattir deliriyorum sinirden. Yani artık kabullenemeyecek bir yere geldi. Şunu da açıyorum, bir şey geleceğini de düşünmüyorum. Yani bu kadar yani diyecek bir şeyim yok. Hızlıca o zaman maçımıza geçelim. Ha, oldu. Tamam. Bu maç uzun sürdü. Artı on altı daha bin beş kupa oldu. Sonunda Leon'u da bir K yapmayı başardık. Şöyle çıkış diyorum ve on sekiz kupa geldi buradan. Gördüğünüz gibi. Ya sonunda artık sıradaki karakterimize geçelim. Sıradaki kasacağım karakter Colt olacak. Hızlıca maçlarımıza geçelim. dört yüz kupa Colt için son maçımıza geçelim. Başladım. Bize bu arada bayağı anti çar var şu anda. Kit falan bayağı doluydu. Ama yani bu adam şu anda bizi kesemez diye düşünüyorum. Kesemedi de. Şu aşağıda da birisi var diye sekiz kişi var. Bizim iki kupa kazanmamız lazım. Şöyle iniyorum. Ya bugün de hiç oynayasım yok. Kasacağım son karakter olur büyük ihtimalle bu. Ya belli olmaz. Az önce de zaten sinirliyim şu anda. Leon'u kasmayı denerken de bir kere kaybettim. Orada canım sıkkındı. Ama yani şu anda bir kite ölmediğim sürece sinirleneceğimi düşünmüyorum. Şöyle yapayım bir de. Yani güzel ilerliyoruz ama mesela yani bir kit geliyor böyle bütün keyfim tadım tuzum kaçıyor. Orada bir tane kit var.
Şöyle canımız düştükçe düşüyor. O kit görünmez olup buraya gelebilir. Belli olmaz bu kitlerin işi. Tam dört kişi kaldı artık, her türlü olduk ama zaten Edgar da bize atlıyor, gelsin kessin. Şöyle çıkalım artık. Çıkış. Şöyle yüz kupa falan kasmışızdır ortalama. Ve tam doksan altı kupa kazandık buradan. O zaman sıraya kasacağımız karaktere geçelim. Sıradaki kasacağımız karakter Gus. Umarım da Gus'la iyi maçlar çıkar. Hızlıca maçlarımıza geçelim. Şöyle başlayalım. Ya biraz internet kötü şu aralar yani. Ne diyeyim ki? Zaten ben hiç aralıksız kasmıştım bu kupanın hepsini. Bu arada Edgar'a da ölebiliriz, belli olmaz şu anda. Bir dakika şöyle bir deniyorum. Şöyle de internet kötü ya, iki gündür hatta üç gündür hastayım, bir şey yapamıyorum doğru düzgün. Video çok aralıklı oldu. Ya boğaz ağrısından konuşamıyorum bile. Edgar bize atlayacak. Atla. Keşke atlamasaydın, o ne ya. Neyse işte. Hem internet kötü hem boğazım ağrıyor. Büyük ihtimalle kitle bize atlar, ölürüz şimdi, vakti kaybederiz derken bize atlamadı. Yani ne desem bilemiyorum bile. beş yüz bir oldu. Şöyle çıkış diyelim. Ve elli kupa geldi tam buradan. bin yüz de X P geldi. O zaman sıradaki kasacağımız karaktere geçelim. Sıradaki kasacağım karakter ne olacak? Hızlıca maçlarımıza geçelim. Gördüğünüz gibi beş yüz kupa Nani için son maçımıza geçelim. Şöyle başlıyorum. O beş maçın hepsinde çok iyi geçti. Yani beş altı maçta bitirdim bütün şeyi. Ama ben bu maçta hiç iyi geçeceğini düşünmüyorum. Yani görüyorsunuz hem internet hem şey. Ya video, yani daha doğrusu videoyu başlatınca böyle geriliyorum bir yandan. Çünkü bir yandan mesela video izlediğim için rahat bir şekilde oynuyorum ama şu anda mesela stres oldum. İnternet de bir yandan kötü. Her yerimizde çevrelendi şu anda, hiçbir şey yapamıyorum. Yani bir yanda kit var. Kit bize atlar mesela. Atlamadı. Çok iyi, çok iyi. Şu şunun derdi ne, ben onu çözemedim. Tamam, o da iyi. Tamam, biz ilk beşe girsek bile kârdır. Ama yani bu gidişle biz ilk beşe giremeyeceğiz ama bu Edgar da ikidir bize atlıyor bir şekilde, yani bizi kesebilecek. Yani Nani'nin en kötü yanı canının aşırı az olması. Ya ben uzun zamandır yani Nani'yi pek oynamıyorum, sevemiyorum. Eskilerden kalma bir Nani main'liğim var. Hala da çok severim kendi karakteri ama yani şu hele özellikle ultisi, yani Peep galiba adı, hatırlamıyorum artık. Bu Peep'in ilk geldiği zaman da Gale'ın tüccarı sezonu gelmişti ya da Tara'nın artık. O zamanlarda çok güzel bir şeydi. Çünkü yani ultimizi kontrol edebilmek aşırı güzel bir mekanikti ve ben çok seviyordum bu mekaniği.
Yani hem de karakter bana ilk defa çıktığında çok şaşırmıştım. Çok güzel gelmişti. O dönemden kalan main'lik vardı ama biz ilk üçe girdik. Neyse işte böyle bir şey. Şöyle çıkış diyelim, beş yüz dokuz olmuş. Bakalım kaç kupa kasmışız. altmış kupa da buradan geldi. Hızlıca sıradaki karakterimize geçelim. Sıradaki kasmak istediğim karakter Gigi ama ya açıkça söyleyeyim Gigi'yi kasacağımızı hiç düşünmüyorum. dört yüz kupa yapabilirsek yaparız. Hızlıca maçlarımıza geçelim. Böyle maçımıza başlayalım. Ya aşağıda bir tane Surge var. Şöyle aksesuarımı bassam belki ateş etmeyi dener. Evet, birazcık yani ultisi hızlı doluyor bazenleri. Bazenleri de hiç dolamıyor. Yani böyle karakterlerin atışları tekli olunca mesela çok doldurmuyor ama mesela Daryl bize sıksa ya da Emz sıksa çok doldurur aslında. Ama Daryl'ın sıkacağını sanmıyorum derken şöyle yapıyorum. Sonra o bize geliyorken şöyle kaçıyorum. Tamam. Böyle yaptık ama hala on kişi var. Kimse ölmemiş. Yukarıda da bir tane Stu var. Daha doğrusu aşağıda ama neyse. Şöyle şu yükü kırmak istiyorum. Yani yüksüz gezmek pek iyi değil ama suya da ulti vermememiz gerek. Yoksa aksesuarla direkt bizi kesebilir. Şöyle hala yedi kişi var. Bizim en az ilk dörde girmemiz lazım. Surge de üç seviye olmuş. Şöyle kaçalım. Ama arada kaldık. Yüksek ihtimalle öleceğiz. Şöyle deniyorum bir şeyler ama pek de yani kurtulacağımızı düşünmüyorum. Şöyle birazcık kaçayım. Biraz pusalım. Yoksa derken zaten her türlü ilk dörtteyiz. Her türlü de dört yüz olduk. Şöyle ilerliyorum. Bakalım ne olacak. Ya Surge ölmeyelim de kimi ölürsek ölelim. Şöyle aşağıya iniyorum. Şurada bir tane Stu var da. Şöyle internet de bir yandan gidiyor. Orada da Mace varmış. Tamam. Şöyle bir tane basayım. En fazla ulti basabilir. Şöyle birazcık vursam. Birazcık daha vursam. Tamam, bir daha gelmez o. Öyle düşünüyorum. Ya bir tane vursa aslında daha iyi olur da hem ultimiz dolar. Şöyle tamam. Ultimiz doldu. Mace'e atlayabiliriz. Stu bizi keser. Şöyle bir tane vursam kaçsam. Ve suyun üstünde mi kaldım? Yok, internet gitmiş. Şöyle aksi. Böyle palyaço emojisi de atıyor da umurumuzda değil şu anda. dört yüz dört olduk, hızlıca çıkalım. Ve buradan da altmış bir kupa geldi. Trabzon'a selamlar. Hızlıca devam edelim. beş yüz kupa Carl için son maçımıza geçelim. Şöyle maçımıza başladık. Nedense yani şu anda aşırı bir motivasyonum var. Normalde böyle onuncu falan olunca aşırı sinirlenirim ama şu anda hiç böyle internet gitmiyor, bir şey olmuyor. Ya dünü aksine yani şu anda öyle bir kupa kasasım var ki eğer zorlarsam belki yani bugün de yirmi birinci yani yirmi bir bin kupa videosunu yapabilirim.
Ama yani şunu söyleyeyim, kazanma serisi artık kırk oldu ve yani şöyle ölmezsek bizim en az iki kupa almamız lazım, gerisi umurumda değil. Şöyle ölmeyelim, bir yandan da konuşuyorum. Şu Spike bizi kesmezse ölmeyiz zaten. Ama şu yandaki sekiz bit gitsin bir. Tamam. Yani kırkıncı şeye geldik günlük seride. Ya benim hedefim normalde her gün bin kupa bin kupa ilerlemekti başta. Ama yani sonra dedim her boş olduğum gün yapayım böyle. Yoksa benim yani işim çok boş olduğum zaman az, kısıtlı. Bir de üstüne edit ekleniyor. Ya her gün bin kupa kasmak başlarda çok kolay olsa da elli bini yani ilk hedefim yüz bindi benim açıkçası ama yani elli bine düşürdüm. Çünkü daha rahat, basit bir şey. Şöyle de bir yandan ilk dörde gireceğiz. Az kaldı. Ben o yüzden şunu hemen bir deneyeyim. Ve ya zaten Chester'a yani biz olsak orada ölürdük şimdiye. Şöyle üç kupa geldi zaten, beş yüz bir oldu. Bir çıkış diyelim. Ama yapma bana bunu. Bunu bana yapma ve neyse henüz beş yüz kupamız var. Dert etmeyelim. Sıradaki kasacağımız karaktere geçelim. Sıradaki kasacağım karakter Bull olacak. Hızlıca maçlarımıza geçelim ama ilk önce şu star hediyesini açmak istiyorum. Şöyle destansı yazdı. Hızlıca devam edelim. O zaman yedi yüz kupa için son maçımıza geçelim. Böyle görüyorsunuz üç tane Shelly, bir tane yani Surge var. Şöyle başlıyorum. Eğer dördüncü olursak tam yedi yüz olacağız ama yani olacağımızı da sanmıyorum. Şöyle iki kişinin arasında kalacağız da. Şu aksesuarımı basayım birazcık, yani daha şey tehditkar duruyor böyle. Bir tane Janet var da Janet'ın canı çok az, o yüzden pek de yani önemsemeyeceğim. Bo'yu küçümsemeyelim, onun da kesin yıldız gücü vardır yani, yoksa bir insan burada niye oynasın onu? Şöyle kaçalım. Bo'nun da hasarı çok küçümseniyor ama yani üç kurşunu vurunca çok fazla oluyor. Bunların yine yani Buffy'leri sayesinde çok fazla vuruyorlar. Ya şu anda en güçsüzlerden biri biziz aralarında. Mesela Surge gelse bizi kesebilir belki de. Ve yani pek de uzakta olduğunu düşünmüyorum Surge'ün. O yüzden bir teaming yapalım ama bize yaklaşmasın. Şöyle. Oradaymış Surge de. Tamam, anladım teaming'i. Tamam. Ama şuradan Bo gelirse sıkıntı çıkar. Şöyle bir atıyorum. Dediğim gibi Bo çıkarsa sıkıntı olur. Tamam. Surge o Lily'yi uzaklaştırıyor bir yandan. Şöyle. Bir önceki maç böyle geçmediği için yani şu anda ne olduğunu tam idrak edemiyorum. Yani bir önceki maç çok hızlı bitmişti de bu maç bitmiyor bir türlü. Devam ediyorum ama bizim o adam öldü. yedi kişi kaldı. altı kişi kaldı. Janet de öldü. Büyük ihtimalle Bo evet oradaymış hala. Surge bize yaklaşmasın, kesebilir her an. Tamam, Surge de öldü. Bizim bir kişinin daha öldüğünü görmemiz lazım. Sonra gaza gideriz direkt.
Şöyle şurada duralım. Adam çıkmadan bizi kesemesin. Şöyle tam dört kişi kaldı. Ben artık salıyorum burada. Tam yedi yüz kupa olalım diye. Şöyle salıyorum. Ama biz önce ölsek daha iyi olur. Şöyle de öldüm. Dördüncü olduk bakalım. Çıkış diyorum. beş kupa buradan. dört kupa da oradan desek yedi yüz oldu. Ve çıkış diyelim. Tam kaç kupa gelmiş? doksan beş kupa gelmiş. O zaman sıradaki kasacağımız karaktere geçelim. Şöyle çıkış diyorum. Barley'i kasmaya üşendiğim için de şöyle yüz yetmiş iki kupa kasmışım bu arada, cidden iyi. Şu geriye kalan kupayı da hızlıca kasacağım yani. Bundan sonrasını video koymaya gerek duymuyorum. Hızlıca maçlarımızı bir geçelim.
Gittik ve şöyle de devam diyorum ve tam yirmi bin kupa olduk. Şöyle çıkış diyelim ve iki yüz otuz beş kupayla buradan geldi. Tam yirmi bin kupa olduk. Hızlıca ödüllerimizi açmaya başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi dört tane star hediyesi. İlk önce bunları bir açalım bakalım ne gelecek. Ender dedi. Şöyle iki tanesini yanlışlıkla bastım ama birisinden Süper Ender, diğerinden gizemliye kadar geldi. Bakalım. Ve Belle kostüm verdi ama zaten bize güzel bir tane kostüm vardı, o yüzden es geçiyorum bunu. Şöyle bir tane daha Ender yazdı. Devam edelim. Şuradan hemen çıkıyorum. Şöyle yüz güç puanı. Chaos Star hediyesinden bir şey geleceğini düşünmüyorum ama şöyle bir bakayım. Ve direkt açılmasaydı keşke, yani Süper Ender'e kadar gelebildi. iki yüz elli kredi. Gene güç puanı. Şöyle Star hediyesinden destansıya kadar geldi. yüz elli kredi de buradan. Şöyle bin altında yüz mücevher, yüz güç puanı. Şöyle bin altında yüz mücevher, yüz güç puanı, iki yüz altın, yüz kredi, yüz güç puanı, bin altın, bin mücevher, yo bin dedim, yüz mücevher, yüz güç puanı, bin altın, iki yüz güç puanı ve efsane star hediyesinden bakalım ne gelecek. Şöyle yeni dünya cart curt. Hemen basıyorum ve bakalım. Gördüğünüz gibi gizli iyileşme. İşte ben bu yüzden almıyorum çoğunlukla yıldız güçlerini ama Leon da bizi delirttiği için almıştım. O zaman bu videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve şöyle şurayı göstermek istiyorum. Artık videonun başında buraları göstereceğim. Şöyle de şuradan kulübü göstermek istiyorum. Kulübe de gelin bu arada. Yani yakında eğer sayı artarsa da kupanın gereken kupa kısmını arttıracağım. Shorts videosuyla normal videonun altına koyuyorum bu kısımları gene de. Şöyle tekrardan çıkış diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.